Merhaba arkadaşlar, dün itibariyle BİM marketlere harika antoryum çiçekleri geldi. Fiyatı doksan dokuz doksandan satışta, sarı ve kırmızı rengi var. Muazzam bir formda, fiyatı da çok uygun. Bu güzellikleri kaçırmak istemiyorsanız BİM marketlere uğrayın. Şimdi size altı günde büyüten sihirli gübreden bahsedeceğim. Merhaba arkadaşlar, şimdi sizlerle beraber mucizevi bir gübreleme yöntemini göstereceğim. Beraber uygulayacağız. Ee, bir hafta içerisinde, bir haftaya kalmadan nasıl bir fark oluyor, nasıl gelişiyor hepsini de yakından inceleyeceğiz. Her yıl e, ilkbahar ve sonbaharda ben bu gübreyi uyguluyorum ve sizlerle beraber paylaşıyorum. İnanılmaz güzel etki gösteriyor. Sıvı solucan gübresi arkadaşlar, konsantre olarak alıyorum e, ve onu ilkbahar ve sonbaharda uyguluyorum. Şimdi dikenler tacımı göstereyim. Bunu yedeklemiştim. Böyle minik e, kırmızı olanın yedeği arkadaşlar, bakar mısınız? Şunun çiçek sayısına şöyle göstereyim. Yanında da bir tane semizotu bitmiş. Şu güzelliği göstereyim. Tam da güneş karşımdan vuruyor ama şunun kat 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 iç içe çiçek açan güzelliğine bakar mısınız? Bu kırmızı dikenler tacım Tayland millisi arkadaşlar. Bakın her tarafından çiçekler açtı. Ben dikenler tacımda e, bu gübreyi iki haftada, en fazla üç haftada bir uyguluyorum. Sulama sularına ekliyorum. Ama sukulentlerde sadece ve ilkbahar ve sonbaharda uyguluyoruz arkadaşlar. Yanında da ipek çiçeğim. Onu da göstereyim. Şöyle güzelliklerin formlarına bakar mısınız? Bunlar da anaçlar. Çok büyükler arkadaşlar bunlar. Devasa olmuş güzellikler. Şöyle göstereyim. Ee, gerçekten çok keyifli büyüyorlar. Ee, bir süredir de yoğunluktan dolayı sıvı solucan gübresi vermemiştim. Şimdi gübrelerini vereceğim. Yakından sizlere şu güzelliklerini göstereyim. Bakar mısınız coşkularına? Kesinlikle e, sıvı solucan gübresine bayılıyor bu güzellikler. Çok güzel çiçekler açıyorlar arkadaşlar. Bu da Tayland millisi, koyu pembe olanı. Şu açık pembe Hollanda millisi, ebruli güzel bir tür. Şu alacalı Tayland millisi, bu devasa bir tür arkadaşlar. altı yedi tane de kolu var. Arkada yeni yeni de çiçekler geliyor. Bunların e, sıvı solucan gübresini asla ihmal etmiyorum. Kesinlikle de öneriyorum arkadaşlar. Kullananlar da herkes memnun. Markası önemli değil. Şimdi yakından göstereceğim sizlere. Şurada minik çiçekler açan Tayland milliğim. Burada da sarı olanı var arkadaşlar. O da e, şu pardon e, yerli dikenler tacım arkadaşlar. Küçük çiçek açanlar, büyük çiçek açanlar Tayland millisi. Bu da sarı çiçekler açıyor. Şöyle onu da göstereyim. Yanında da bir tane kırmızı yedeklemiştim. Onlar da orada. Şimdi hepsini indirerek sırayla sulamaya başlayacağım. Ee, şöyle bir gübre kullanıyorum arkadaşlar. Her sene ben sizlere bahsediyorum. Talya solucan gübresi kullanıyorum. Konsantre bu, çok yoğun siyah renk. Böyle içi koyu siyah. Şöyle de açayım size de göstereyim. Bakın. Şöyle siyah pekmez gibi gözüküyor. Organik bir gübre, muazzam bir gübre arkadaşlar.
Yıllardır kullanıyorum. Ee, markası önemli değil. Farklı markada kullanabilirsiniz. Ben e, tesadüfen bir öneriyle bundan almıştım ve yıllardır bundan kullanıyorum. Ama herhangi bir katı solucan gübresi konsantre kullanabilirsiniz. Sulandırdığınızda çok bereketli oluyor. Şöyle dinlenmiş kuyu sularım var. Şu uzun süredir durduğu için arkadaşlar yeşile dönmüş. Şimdi sizlerle beraber bunları uygulamaya geçelim. Şöyle göstereyim nasıl uyguluyorum, nasıl veriyorum, nasıl bu kadar çabuk etki ediyor. Bir hafta içerisinde nasıl gözlemliyorum hepsini yakından göstereceğim. Şimdi telefonu tripoda takıyorum. Çünkü tek elle yapamayacağım arkadaşlar. Hemen telefonu tripoda takıp dönüyorum. Evet arkadaşlar, şöyle bir çay bardağı hazırladım yanıma. Karıştırıyorum. Konsantre bu. Onun için karıştırın. Şöyle normalde ölçmüyorum. Videolarımda sizlere de paylaşıyorum arkadaşlar. Bunu normalde ölçmüyorum. Ama şu an göz kararı koyacağım. Şöyle bir çay bardağından bir parmak eksik oldu. Tekrar devam edeceğim. O kadar yeterli. Şöyle diyeyim ben size. Bu şekilde ilave edelim. Bunu ilk aldığımda bir tatlı bir yemek kaşığıyla başlamıştım bir litreye. Şimdi artık ölçüsüzce kullanıyorum. Şöyle arkadaşlar bakın konsantre muazzam bir renge ulaştı. E, kokusu rahatsız edici bir kokusu yok arkadaşlar. Hayvan gübresi gibi rahatsız edici bir kokusu yok. E, minimum bir kokusu var. Bu onun beş litreliği, diğer kullandığımda bir litreliği. Bundan onu aktararak kullanmam daha kolay oluyor. Bu şekilde daha ekonomik oluyor arkadaşlar beş litrelik aldığım zaman. Şimdi bu şekilde bir çay bardağından eksik gördüğünüz gibi bu beş litrelik su bidonları. Bunlar ben su kesilirse diye masanın altında balkonda duruyor bu şişeler. Yedekte her halükarda. Karamel. Kapağı ne yaptın anneciğim? Karamel de izin verirse bakın şöyle harika bir form aldı. Rengini de görüyorsunuz. Muazzam görünüyor. Telefon geldi, ara vermek zorunda kaldım. Şöyle istiyorsanız suluğa aktarabilirsiniz arkadaşlar. Ee, ya da pet şişeyle kullanabilirsiniz. Suluğa aktardığımda ucu biraz daha sivri olduğu için daha kolay saksıların aralarına girebiliyor. Özellikle sukulentlerde suluk olması gerekiyor. Ya da maşrafayla da sulayabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar tamamıyla şöyle her yerine ulaşacak şekilde suluyorum. Karamel, karamel üzerine damlayacak anneciğim, kalkman lazım oradan. Şurada da Sukulentlerin hepsini sulayacağım arkadaşlar. Hepsini. İlk gübrelemem daha sukulentlerin. Sonbaharda ilk gübremem. Ee, kışın ve yazın gübreleme yapmıyoruz. İlkbahar ve sonbaharda sukulentlere gübre, gübreleme yapıyoruz. Ama çiçek açan türlerde arkadaşlar e, mutlaka iki üç haftaya bir bu gübreden verin. Normalde biliyorsunuz çiçek açan gübre, e, türlerde on beş güne bir sulama öneriyorlar ziraat mühendisleri. E, gübrelemede bitki besini olarak gübreleme yapabiliyorsunuz. Bu da bitki besin yerine geçiyor. Şimdi bunların da sulamasına geçeceğim. Harika çiçekler açtılar. Alttaki çiçekleri dökerken üstten tekrar tekrar çiçek açıyorlar. Şimdi telefonu el tripoduna koyarak sizlerle beraber devam edeyim. Şöyle ilerleyelim arkadaşlar. Şu harika bir pembem var. Telefon kaydı. Düşmeden takamamışım tamamıyla. Alt kısmı çıktı arkadaşlar. Tripoda yerleştireyim. Evet. Şimdi şöyle kocaman kocaman türlerim. Bunlar anaç. Bu açık pembe çiçeklerini döktü. Çünkü saksı değişimini yapmıştım. Şimdi yeniden tomurcuk veriyor. Üstte kırmızı kırmızı. Artık şu an yeni tomurcuklarını gösterdikleri dönem. Altından su çıkana kadar ben bunları suluyorum. Karamel. Karamel diyor ki anne beni niye göstermiyorsun? Karamel masayı yine işgal etti. Yeter ki masanın üzeri açılmasın. Hemen Karamel o kısma geçer. Bana yardım ediyor arkadaşlar. Benim balkonumun en nadide çiçeği Karamel. Şöyle burada da dikenler tacım var. Bu kısma <laughs> Karamel'in masasında. Şimdi bu kısımda da var. Arkadaşlar buraya ben çiçek dalından ekmiştim. Harika bir şekilde tuttular. Bakın onları da bir, birlikte deneyimliyoruz. Çiçek dalındaki çıkan filizleri bir kısmını suda köklendirdim. Bunu da direkt nemli toprağa diktim. Bu şekilde harika bir şekilde şu an için tuttu. Nasıl bir gelişim gösterecek, ne olacak bilmiyorum. Devasa annenin yanında ne kadar küçük kalıyorlar. Şöyle tohumdan yetiştirseniz gerçekten çok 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 sabır isteyen bir e, çiçek. E, tohumdan da arkadaşlar sizlerle beraber onların da çekimlerini yapacağım. Tohumdan bu sene yetiştireceğiz beraber inşallah. Şimdi tohum kapsülünün tamamen gelişmesini bekliyorum. Polenleme, tozlaştırma yaptım polenlerinden. O da tohum veriyor. Bir önceki videoda göstermiştim. Onu da sizlerle paylaşacağım. Ee, bir hayli çoğalttım. Çok farklı yöntemler deniyorum. Yine suda köklendirmeyi bu yıl ilk defa yapıyorum arkadaşlar. Suda köklendirerek nasıl olacak? Normalde biliyorsunuz kuru toprakta köklendiriyorum ben çeliklerimi. Şu sarı yaprakları aralarından alıyorum. Sararan yaprakları alın, gücünü ona harcamasın arkadaşlar. Şöyle şu güzellikleri de göstereyim. Hepsini sulayacağım. Yani çok fazla işim var. Karamel şu an bana kuyruk sallayarak yardım ediyor. Sadece masanın üzerinde çok yorgun beyefendi.
Değil mi Karamel? Sen çok yorgunsun. Sen bu yıl çok yorgunsun Karamel. Ya, <laughs> yardım ediyor musun bana annem? Yardım edecek misin? Şu filizlerinden bolca kestim arkadaşlar. Küçükleri kaldı, büyükleri. Çünkü beş altı santimlik bir gövde olduğunda daha kolay tutar. Burada iki santimlik gövdesi olanlar kaldı. Onlar da büyürse onları da keseceğim. Ee, dikenler tacının çoğaltma dönemi arkadaşlar yirmi iki derecelerdir. on sekiz ile yirmi beş derece arasında çoğalır. Yani tam mevsimi, şu an çoğaltmak istiyorsanız bolca çelikler alın. Bakın aldığım çeliklerin yerleri belli, kestim. Ne zaman çelik alırsanız yanlarından böyle fışkırır. Harika bir şekilde filizler verir. E, sıvı solucan gübresine bayılıyorlar. E, toprağında da katı solucan gübresi var bunların. Ayrıca arkadaşlar, e, yapraklarına da sprey olarak gübre sıkıyorum. Onu da göstereyim sizlere. Güneş altında sıkmıyoruz. Şu an güneş var. Gün batmadan sizlere bu videoyu çekeyim diye. Bugün beş Ekim Cumartesi. Şu arkadaşlar, bakın yaprağına da sıktığım bu. Bitki ve çiçek solüsyonu diye geçiyor. Bunda güneş olmadığı zaman şu an sıkamam. Şöyle üzerlerine sıkıyorum. Hem yapraklarından besleniyor hem de yeni üstten filizler, tomurcuklar veriyor. Gübreyi çok seviyorlar dikenler tacı. Şöyle bu saksıyı bitirdim. Şuna biraz az gelmişti. Ona birazcık daha ilave edeyim. Kendim de saksıya baktığım için kameranın yönü hangi tarafta fark etmiyorum. Umarım iyi çekim yapıyorumdur. Şöyle şunu aktaralım. En güzel mevsim şu an çiçeklerimizin coştuğu, mutlu olduğu, e, severek çiçek açtığı, coşarak büyüdükleri dönem ilkbahar ve sonbahardır arkadaşlar. Hemen suluğumu doldurup geliyorum. Ne zaman bir video için kayda başlasam ardı ardına telefonum çalar. Sürekli videolar yarıda kesilir. Konsantrasyonum bozulur. <laughs> Eminim video çeken birçok işte aynıdır. Ya kargocu gelir, ya kapı çalar, ya telefon çalar. Mutlaka dikkatimizi dağıtan bir şeyler oluyor. Şöyle cumartesi günü, pazar günü çok yoğun geçiriyorum arkadaşlar. Hafta içi biliyorsunuz çok tempolu bir işim var. Çok yoğun çalışıyorum. Cumartesi, pazar da hiç durmaksızın. Çünkü ev hanımıyız. Cumartesi, pazar hem ev hanımı hem annelik gerçekten zor oluyor. Çünkü hafta içi çalışıyoruz, iş kadınıyız ama hafta sonu hiç durmaksızın yemektir, bulaşıktır, ütüdür, temizliktir, çamaşırdır. Hiç hiç işim bitmiyor. Zamanla yarışıyorum.
Hafta içi de zaten fırsatım olmuyor. Yorgun geldiğim için bu işleri de, çiçek işlerini de hafta sonuna yetiştiriyorum. Ama hiç e, şikayetçi miyim? Hayır. Çok yorulsam da işimi bitirdikten sonra arkadaşlar ertesi günü dinlenmeye geçiyorum. Örnek veriyorum, e, hafta içi elime kahveyi alıp yorgunluğumun arkasına iş çıkışında ben geçiyorum. Bu güzellikleri izliyorum. Bana bütün yorgunluğuma değiyor. İşte bizi bu hobiyi sevdiren de bu arkadaşlar. Bize terapi gibi geliyor. Bu nedenle çok seviyoruz. Şöyle şu güzelliği de şimdi tıkış pıkış oldukları için sulamakta zorlandım. Sonrasında ben bunları detaylıca aralarına gireceğim arkadaşlar. Aktararak. Şunun güzelliğine bakın. Bu prensesin de kocaman alttaki yavruların da güzelliğine. Bundan yedeklemeyeceğim. Bunun yedeği var. Şöyle. Bundan yedeklemedim. Bunun gövdesi çok kalın arkadaşlar. Bunun köklenmesi çok uzun sürer. Kalın gövdeliyse eğer dikenler tacı köklenmesi çok zor oluyor. Ama ince gövdeliyse bakın şimdi şunu kestiğimde benim bunun kuruması bile çok uzun sürecek. Buradan yedeklensin. Zaten buradan ileride istediğimde de alırım. Şöyle kalın kalın gövdesi var. Şöyle göstereyim size. Ee, çok fazla süt akıyor bunlardan ve çok geç kuruyor. Geç kuruduğu için köklenmesi de kalın olduğu için çok geç oluyor. Evet, şimdi üstteki saksıları indireceğim. Dışarıdaki saksıları alacağım. Hepsini tek tek elden geçireceğim. Çok fazla işim var. Size şöyle kısacık göstereyim dedim. Burada da hem alacalı dikenler tacım hem de kırmızı olan yedekli. Bunu iki sene önce yedeklemiştim. Bunlar kocaman oldular artık. Sizlerle beraber yedeklemiştik. Kuru toprağa dikmiştik. Bakar mısınız şunun güzelliğine? Bakın iki tane burada anaç oldular artık bunlar da arkadaşlar. Saksılarını da değiştirdik bunların. Oh, mis gibi yeni saksılarında. Bunlar orman toprağına dikili. Üçte biri gübre, üçte biri orman toprağı, üçte biri de sukulent toprağı arkadaşlar. Öyle bir toprakta dikili. Hallerinden de çok memnunlar. Şöyle göstereyim sizlere. Şu e, yerli olanların da minik minik çiçek açış hallerini çok seviyorum. Bakın ne kadar güzel dallandı, budaklandı. Bu küçücük bir fideydi. Kocaman oldu. Bu da en küçük çiçek açan dikenler tacım. Çok minik çiçekler açıyor. Şöyle de sukulentlerimi de genel olarak göstereyim arkadaşlar. Hepsini şimdi gübreleyeceğim. Sırayla sıvı solucan gübresi vereceğim. Arkadaşlar sonrasında da ben bunlara e, kat, e, sukulentleri tek tek önüme alıp onlara yavaş salınımlı Osmocote gübrem geldi. Onlardan yapacağım. Şu ipek çiçeğini de size göstereyim. Bakar mısınız şunun güzelliğine? Maşallah, subhanallah. Şöyle göstereyim. Fuşyası burada. Muhteşem çiçek açıyor.
Uzadı gitti böyle her gün. Bir de beyazı var yanında. Her gün güzel güzel birçok saksımın kenarında da dikenler tacı var. Şöyle olduğum alanı da göstereyim. <laughs> Her yer çiçek arkadaşlar, her yer. Şurada da sarı diken, çiçek açan dikenler tacım var. Sarı sarı minik minik, o da çok güzel. Tam da güneş karşıma denk geldi. Evet, e, siz de mutlaka sıvı solucan gübresini deneyin derim. Herhangi bir marka deneyebilirsiniz. Memnun olduğunuz markadan da devam edebilirsiniz. Ee, bir hafta içerisinde inanılmaz derecede çiçek açıp gelişecekler ve sizlere de göstereceğim. Her yıl videolarımda da bunu paylaşıyorum. İlkbahar ve sonbaharda uyguluyorum. Bir hafta sonrası sizlerle paylaşıyorum arkadaşlar. Ee, küçücük bir güzelliğin nasıl güzel çiçek açtığını, şu küçücük saksı, bu cam kenarında bir saksı arkadaşlar. Bakar mısınız şunun güzelliğine? Sen mini minnacıksın, nasıl böyle güzel çiçekler açtın? Nasıl böyle boyundan büyük çiçekler açıyorsun? Şurada da beyaz ipek çiçeğim var. İpek çiçeğini çok seviyorum. İpek çiçeğinden hiç yıllardır vazgeçemediğim sardunyalarımda arkadaşlar. Sardunyalar da şu an tek tük açıyor. Kısa bir süre içerisinde havalar serinledikçe daha da açacaklar. Bir on beş güne kadar hepsi çiçekle dolar. Sizlerle onları da paylaşırım. İlkbaharda en güzel çiçek açtıkları dönem oluyor sardunyaların. Bugünkü paylaşacaklarım bu kadar arkadaşlar. Umarım yeterli bilgiler olmuştur. Şu an çok fazla işim var. Hepsini sulamam lazım. Onun için videoyu burada kesiyorum. Bir hafta içerisinde bir fark görmek istiyorsanız kesinlikle sıvı solucan gübresini kullanın derim. Öneririm arkadaşlar. Ee, yine şu da çok soruluyor. Hayvan gübresinin şerbeti olmaz mı? Olur tabii ki. Ama eleyerek yapmanız lazım. İçerisindeki kalan tohumlar arkadaşlar e, hep ot olarak çıkıyor dibinden sürekli. E, kokusu da biraz tabii ki yanmış, çok yanmış olması lazım. En azından bir yazı, koca bir yazı güneş altında o gübrenin geçirmesi lazım ki etkili olabilmesi için. Ee, yine de bir kokusu oluyor. Sinek, sinek, böcek, mucuklanma olabiliyor. Ama bu gübrede asla sineklenme, böceklenme, mucuklanma olmuyor. İçerisinden tek bir ot çıkartmıyor. İnanılmaz güzel bir gübre ve çok bereketli. Çok az kullanıyoruz gördüğünüz gibi. Öyle olunca çok uzun süre yetiyor aldığımız gübre. Bugünkü paylaşacaklarım bu kadar. Başka bir videoda görüşmek dileğiyle. Hepiniz sevgiyle kalın, çiçekle kalın, hoşça kalın. Allah'a emanet olun.